İddiaya bakın. Genç Fenerbahçeliler olmazsa Fenerbahçe tribünü olmaz. Koskoca Fenerbahçe camiası bir tribün grubuna mı kaldı? Ne demek genç Fenerbahçeliler olmazsa Fenerbahçe olmaz? Genç Fenerbahçeliler olmazsa Fenerbahçe tribünü olmaz ne demek? Burada büyük olan Fenerbahçe'dir. Asıl olan Fenerbahçe'dir. Ama genç Fenerbahçeliler öyle bir sahiplenmeye girişmişler ki GFB grubunu Fenerbahçe'den büyük görmeye başlamışlar. Aslında Aziz Yıldırım döneminde çok sancılı bir ilişki vardı. Özellikle Sefa Kalya liderliğindeki genç Fenerbahçeliler Aziz Yıldırım'a karşı bir cephe almıştı. Bu cephenin ardından Aziz Yıldırım da o şampiyonluk kutlamalarındaki akıllara kazınan sözü söyledi. Ve o söz bugün hala unutulmadı. Daha sonra Aziz Yıldırım seçimi kaybetti. Ali Koç kazandı. Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç'tu artık. Genç Fenerbahçeliler bu kez yönetimle arayı sıkı tuttu. Ali Koç ve Fenerbahçe'nin en büyük grubu Genç Fenerbahçelilerin arasından su sızmadı. Yeri geldi bedava bilet konusu açıldı. Yeri geldi Ali Koç GFB lideri Cem Gölbaşı ile fotoğraflar çekildi. Yeri geldi GFB'nin otobüsünde bir anda Ali Koç belirdi. Ali Koç ve Genç Fenerbahçelilerin arası müthişti. Hatta öyle ki son kongrede Genç Fenerbahçeliler kitleler halinde Ali Koç'u destekledi. Bu sosyal medyaya böyle yansımadı ancak bilinen buydu. Sonrasında Sadettin Saran geldi ve Sadettin Saran'ın gelişiyle birlikte aslında Genç Fenerbahçelilerle Fenerbahçe yönetiminin arası nasıl olacak bu merak edilmeye başlandı. Başkan Sadettin Saran ilk derbide Genç Fenerbahçelilere karşı nasıl bir tavır takınacağını göstermiş oldu. Başkan gruplara bilet satmak yerine deplasman tribününü alan girer moduna geçti ve bunun ardından Genç Fenerbahçeliler tribününden çok büyük sesler yükseldi. Belki de Sadettin Saran başkanlık döneminin en riskli adımını daha ikinci ayında atmış oldu. Peki bundan sonra ne olacak? Sosyal medya platformlarında gördüğümüz kadarıyla bu işin sonu Sadettin Saran ve Genç Fenerbahçeliler arasında bir takışmaya dönecek gibi. Fenerbahçe taraftarının çok büyük bir kısmı Sadettin Saran'ın yanında. Peki Fenerbahçe'nin en büyük tribün grubu olan Genç Fenerbahçelilere karşı neden böyle bir tavır takınılıyor? Tribünlerin geri kalanı Genç Fenerbahçelilere neden mesafeli? Aslında bunu en çok düşünmesi gereken Genç Fenerbahçeliler. Ali Koç'un aleyhine bağıran taraftarı susturan, daha önce Aziz Yıldırım'ı savunan taraftarı susturan, takım iyi gittiğinde oyuncuyu yuhalayan, takım kötü gittiğinde başkanı ve oyuncuları alkışlayan bir taraftar grubu. Bu Genç Fenerbahçelilerin yaptığı en büyük hataydı. Ve bu hatanın neticesinde şu an Genç Fenerbahçelileri savunan bir tane münferit Fenerbahçeli kalmadı. İşin özü şu: Fenerbahçe ve Genç Fenerbahçeliler kategori olarak ayrılmış durumda. Bu ayrışmada ne Fenerbahçe'ye yarar ne Genç Fenerbahçelilere. Bu noktada iki tarafın da sağduyulu olması şart. Ama görünen o ki Genç Fenerbahçeliler tarafında böyle bir sakinleşme ya da böyle bir durum söz konusu değil. Genç Fenerbahçelilerden konuyla ilgili bir açıklama geldi. Tüm taraftarlarımızın bilgisine denilen açıklamada Beşiktaş maçı için kulübümüzün almış olduğu karar neticesinde tüm biletlerin Passolig üzerinden satışa çıkması sebebiyle gerçekleştirmeyi düşündüğümüz, haftalardır üzerinde emek verdiğimiz Tüm görsel hazırlıklarımızı ve organizasyonlarımızı iptal etmiş bulunmaktayız. Bu noktada genç Fenerbahçelilere yöneltilen sorulardan bir tanesi şu oldu. Daha önce bu tür organizasyonlar neden yapılmadı? Yapıldıysa Fenerbahçe taraftarına neden bunlar gösterilmedi? Yoksa bu sadece alınan kararı önceden bilip buna bir ön almak mıydı? Genç Fenerbahçeliler öyle adımlar atıyor ki sorgulanmaması mümkün değil. Eğer bu şekilde devam ederlerse Fenerbahçe'nin geleceğinde çok da söz sahibi olamayacaklar. Tribün grupları her zaman Fenerbahçe'nin lehine çalışmak zorunda. Fenerbahçe'nin aleyhine olan hiçbir iş, hiçbir taraftar grubunu masum çıkaramaz.